Zipi ve Luma dev bir yıldız pusulası bulmuş. Bu pusula kayıp yıldızları gösteren gizemli bir haritaymış. Zipi, haritadaki bu yol bir labirente benziyor demiş. Luma ise cesurca gülümsemiş. Haydi keşfe çıkalım. Labirentte yollar kendi etrafında dönüyor, bazen başa döndürüyor, bazen yeni geçitler açıyormuş. Luma'nın ışığı yol olmuş. Zipi onu görmüş. Yıldızların arasında tekrar buluşmuşlar. Luma'nın ışığı yol olmuş, Zipi onu görmüş. Yıldızların arasında tekrar buluşmuşlar. Zipi sarılmış. Seni bulacağına emindim Luma. Luma gülümsemiş. Birlikte her labirenti aşarız. Labirent sonunda kendiliğinden açılmış ve karşılarında bilinmeyen bir galaksi kapısı parlıyormuş. Devamı yakında.